Arkadaşlar şimdi Göktuğ'a kışkırtma yapacağım. Bakalım ne olacak? Bizi dövecek mi, yıkacak mı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Hadi videoya geçelim. 1 1 2 3. Videoya geçelim. Ne yapıyorsun lan?
Ne güzel top yaptım. Top yaptım.
Ne top yaptım?
Top. Hem de en iyisini yaptım bak. Gördün mü?
Arkadaşlar kışkırtma başarılı olamadı. Adam bizi öldürecekti. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.